Son sistem e, önünde
Süte değer katan kadınların yolculuğu Muğla'da sürüyor.
Muğla'ya bakanlığımızın düzenlediği bir gezimiz vardı. Projemizin adı Süte Değer Katan Kadınlar Projesi. Ee, hayallerimdeki çiftliği burada gördüm. <laughs> Ee, bir sürü izlenimlerde bulundum. Eğer ileride büyük bir işletme yaparsam buradan çok şey kattığını düşünüyorum kendime.
Ardahan İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce yürütülen proje kapsamında ile gelen kadınlar, burada tarım ve kadına yönelik çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Burada çok değişik şeyler gördük. Gidip Ardahan'da da aynısını yapmaya çalışacağız inşallah. Çünkü biz körü körüne bir işletmecilik yapıyormuşuz. Ama burada çok güzel. Çok beğendim.
Milas ilçesinde örnek büyükbaş hayvancılık işletmelerini gezen kadınlara uzmanlar da rehberlik etti.
Sağım olsun, işte hem yemi işte bir araya toplama olsun. Bunlar da çok güzel teknolojide ilerlemiş.
Ziyaretçilere rehberlik eden İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammed Sevinç, tecrübe paylaşımının önemine dikkat çekti.
Süt hepimiz için çok önemli bir gıda maddesi. Besin, e, hijyen koşullarından e, sütün daha kaliteli halde e, elde edilmesine kadar e, bu çalışmalarla kendilerine bilgi, deneyim ve tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Sevinç projenin Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Daire Başkanlığı tarafından desteklendiğini hatırlattı.
Eğitim Yayın Daire Başkanlığımız e, sütün e, en iyi koşullarda üretilmesi ve tüketiciye kadar e, sunulması safhasında e, çok önemli çalışmalar ve projeler yürütüyor.